DNA testi suçluların yakalanmasını çok daha kolay hale getiriyor ve soruşturmaları yeni bir seviyeye taşıyor, ancak 30 yıl önceki bir cinayetin soruşturulmasına nasıl yardımcı olabilirdi? Ve sıradan bir elektrikçinin davasıyla ne ilgisi vardı? Hadi öğrenelim. İngiltere'nin Kent bölgesinde, küçük Tunbridge Wells kasabası iki genç kızın öldürülmesiyle sarsıldı. 25 yaşındaki Wendy Nell, özel hayatındaki başarısızlıkların ardından 1987 yılında Tunbridge Wells'e taşındı. En iyisini umarak yeni bir hayata başladı. Wendy kısa sürede Supa Supris adlı bir fotoğraf stüdyosunda iş buldu ve Inna adlı genç bir adamla romantik bir ilişkiye başladı. Hayatında mutlu bir dönem başlıyor gibi görünüyordu ama her şey tersine döndü. 22 Haziran'da yeni erkek arkadaşıyla buluşmaya gittiğinde son kez görüldü. Akşam 11'de vedalaştıklarında ertesi sabah kendi evinde ölü bulundu. İşe gelmediğini ilk fark eden patronu oldu ve annesiyle iletişime geçti. Annesinden kıza ne olduğunu kontrol etmesini istedi. Anne, Wendy'nin evine vardığında kızının cesedinin yatakta yattığını ve etrafının kan gölüyle çevrili olduğunu gördü. Şaşırtıcı bir şekilde, eski yatak odası pencerelerinden birinden içeri girmeyi başardı. Wendy'nin dövüldüğünü, cinsel saldırıya uğradığını ve boğularak öldüğünü anladı. Aynı zamanda, evin duvarları ince olmasına rağmen komşular hiçbir şey duymamıştı. Evden kaybolan tek şey kızın kişisel günlüğü ve evin anahtarlarıydı. Toplanabilen tek kanıt, kızın tişörtünün manşetindeki bir çizme izi ve bir çantadaki kanlı parmak iziydi. 5 ay sonra, Buster Brown's restoranında müdür olarak çalışan 20 yaşındaki Caroline ölü bulunduğunda kasaba halen olayın şokunu atlatamamıştı. O da tıpkı Wendy gibi insanlarla uğraşıyordu. 24 Kasım'da işten taksiyle döndü, ancak saldırgan eve ulaşmasını engelledi. Saldırı neredeyse kapısının önünde gerçekleşmişti. Bu kez komşular birkaç çığlık duydular ama fazla dikkat etmediler, bu yüzden katil fark edilmedi. Caroline öldürüldü ve cesedi o kadar iyi saklanmıştı ki ancak bir ay sonra, 15 Aralık'ta Tunbridge Wells'e 40 kilometre uzaklıktaki bir tarladaki drenaj çukurunda bulundu. Kıyafetleri çıkarılmış, sadece taytı kalmıştı. Tek kanıt meni sıvısı izleriydi ve Caroline'ın diğer tüm eşyaları çalınmıştı. Her iki cinayetin de benzerlik göstermesi nedeniyle aynı kişinin olaya karıştığı tahmin ediliyordu.
Geride bırakılan kanıtlara rağmen 1987 yılında faili bulmak imkansızdı çünkü biyomalzeme araştırmaları yeni yeni gelişmeye başlamıştı ve bu uzmanlığın teknik imkanları sınırlıydı. Ancak bu vakadan elde edilen biyomateryaller muhafaza edildi ve uzmanlık ailevi bir bağ kurulmasına izin verecek düzeye ulaştığında soruşturmada ilerleme kaydedildi. Cinayetten 30 yıl sonra katil halen bulunamamıştı ve araştırmacılar DNA adli tıp kullanarak yeni bir arama girişimi yapmaya karar verdiler. Bu pahalı bir çabaydı ama başarılı olmakta kararlılardı. Sonunda binlerce şüpheli arasından 910 kişiyi DNA kullanarak elediler ve son 90 kişi kalana kadar çalışmalara devam ettiler. Yeni taze örnekler aldılar ve 2020'de katilin akrabaları arasında en yüksek akrabalık olasılığına sahip örnek buldular. Bu akrabanın Bay Fuller olduğu ortaya çıktı, çünkü biyomateryalleri daha önce suç işlemiş kişilerin geride bıraktığı örnekler arasında bulundu. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde, Fuller'ın da bu tür örnekleri vardı, ancak bunlarla ilgili bilgiler kamuya açık değildi. Fuller'ın yakın ailesini araştıran müfettişler uygun bir şüpheli bulmayı başardılar. Bu kişi öz kardeşi David Fuller'dı. Her iki cinayet sırasında da aynı ilçede yaşadığı için bu mükemmel bir uyuşmaydı. Aynı zamanda cinayetlerden birinin işlendiği sokakta yaşıyordu, ancak kısa süre sonra karısıyla birlikte Tunbridge Wells'e sadece 26 kilometre uzaklıktaki komşu bir kasabaya taşındı. Müfettişler hiç vakit kaybetmeden David'i ziyaret ederek biyomateryalleri incelemeye göndermesini istediler ve olayla ilgili olarak onu sorguladılar. Teste girmeyi reddetmedi, ancak cinayet hakkında hiçbir şey bilmediğini belirtti. Bununla birlikte, polis kendisine geldiğinde 67 yaşındaydı, sakin bir karaktere sahipti ve hastane bölgesinde sıradan bir elektrikçi olarak çalışıyordu. Sonuç olarak sessiz ve sakin bir adamdı. Araştırmacılar biraz daha derine indiklerinde David'in gençliğinde pek de iyi biri olmadığını öğrendiler. Hırsızlık ve kundakçılık olaylarına karışmış, hatta poliste sorunlar yaşamış ve 1973 ile 1979 yılları arasında işlediği hırsızlık suçundan yargılanmıştı. Ancak hapse girmedi. Bir yetişkin olarak durulsa da halen bir günahı daha vardı. Sık ilişkiler, zina, 3 evlilik ve 4 çocuk babasıydı. Müfettişler adamın hobileri hakkında bilgi edinmeyi başardı. Bir süre Cutting Crew isimli rock grubunun gayri resmi fotoğrafçısı olduğu ve bisiklete binmeyi sevdiği, bu sırada çok sayıda fotoğraf çektiği ortaya çıktı. Aynı zamanda Portsmouth donanmasındaydı ve elektrik eğitimiyle geçimini sağlıyordu.
1989'dan 2011'e kadar Kent ve Sussex Hastanesi'nde elektrikçi olarak çalıştı. Hastane kapandığında, David'in emekli olana kadar yaşamayı ve çalışmayı planladığı Pembury köyündeki başka bir bölge hastanesine transfer edildi. Bir aydan kısa bir süre sonra, 3 Aralık 2020'de test sonuçları kanıtlarla %100 eşleşme göstererek geri geldi. Aynı gün David tutuklandı. Sorgulandığında adam kızları tanınmadığını ve onları hiç görmediğini söyledi. Ayrıca şehri de iyi bilmediğini iddia etti. Ancak, bu açıklama müfettişleri David'in yalan ifade verdiği konusunda daha fazla ikna etti, çünkü o sırada adamın bir süredir şehirde yaşadığını biliyorlardı. Sperm karşılaştırmasına ek olarak, Wendy'nin evindeki çantada bulunan parmak izi de incelendi. Belirsizliği nedeniyle eşleşme tam değildi, ancak adamı her iki cinayete de bulaştırmak için yeterliydi. Neyse ki polis David'in evi için arama izni alabildi. Tavan arasındaki özel bir ofisten başlayarak evi baştan aşağı aramaya karar verdiler. Ve müfettişler korkunç bir sırla orada karşılaştılar. Bulunanlar arasında çok sayıda alet, eski bilgisayarlar ve 30 telefonun yanı sıra birçok farklı medya arşivi vardı. Disketler, DVD ve cassette diskleri, sabit diskler, sayıları yüzlerce ve binlerce olan fotoğraflar ve fotoğraf filmleri ele geçirildi. Eşyaların bir kısmı ortalıkta duruyordu. Ancak en ürkütücü buluntular komodinin arkasına bantlanmış 4 sabit disk oldu. Elektronik depolama ortamının yanı sıra, kağıt çek ve senetlerin yanı sıra adamın son 30 yıla ait kişisel günlükleri de bulundu. Bulunan eşyaların birçoğuna incelenmek üzere el konuldu. Çeklerin yardımıyla adamın hem Wendy hem de Caroline ile tanışıklığı olduğu ortaya çıktı. Adamın, kızların çalıştığı fotoğraf stüdyosunun ve restorantın sürekli müşterisi olduğu ortaya çıktı. Bu da kızların rastgele kurbanlar olmadığını ve cinayetlerinin planlı olduğunu gösteriyordu. Buna ek olarak, başka bir bağlantıyı kanıtlamak da mümkün oldu. Örnek meni izine ek olarak, tuhaf bir desene sahip bir çizme izi bulunmuştu. David, birçok fotoğrafından birinde bu çizmelerle görülüyordu. Başka bir incelemeden sonra, bunların gerçekten de David'in evinde bulundukları belirlendi. Kanıtlar halen yetersizdi ama yine de mahkemeye gönderildi. Müfettişler mahkemenin David'i mahkum etmeyeceğinden korkuyorlardı, ancak adam tutuklandıktan 6 gün sonra cinayetleri itiraf etti. Aradan geçen 33 yıla rağmen dava kapanmış ve fail cezalandırılmış gibi görünüyordu.
Ancak David'in işlediği suçların daha da korkunç olduğu ortaya çıktı. Adamın ekranı polis memurları tarafından çalıştırıldı. Bulunan kayıtların doğrulanması henüz sonuçlanmadı. Toplam 14 milyon fotoğraf ve 4 milyon video bulundu. Aynı gizli sabit disklerde David'in çalıştığı hastanede cesetlere tecavüz eylemleri kaydedilmişti. Sapık David, yıllar süren vahşeti boyunca hiç kimse tarafından fark edilmediği için kanun tarafından yakalanmadı. Elektrikçi olarak çalıştığı için hastanedeki tüm kameraların yerini biliyordu. Bu yüzden her şeyi otopsi odasında yaptı, etik standartlar nedeniyle orada kamera yoktu. Ancak kendi çektiği görüntüler, ölülerin bacaklarındaki etiketler sayesinde kurbanların yaklaşık sayısını, isimlerini ve suç tarihlerini belirlemesini sağladı. Buna ek olarak, daha sonra David'in işlediği suçların tarihlerini, isimlerini ve ayrıntılı açıklamalarını içeren günlük kayıtlarını bulmak mümkün oldu. Sanki adam kurbanlarını filme alarak ve notlar tutarak en üst düzeyde teşhir etmeye çalışıyordu. Eylemlerinden ne kadar zevk aldığını hayal etmek zordu. Cesetlerle dalga geçerek ve bunları kaydederek olayların kronolojisini çıkarmak da mümkündü. David 2008'de başlamış ve muhtemelen emekli olana kadar bunu sürdürmeyi planlamıştı. David ilk başta suçunu inkar etti, ancak tüm kanıtların sağlanmasıyla birlikte 51 istismar olayını itiraf etti. Kurbanların hepsi kadındı ve yaşları 9 ila 85 arasında değişen farklı yaş gruplarındandı. Müfettişler bu domuzun başka suçlardan da sorumlu olma ihtimalini göz ardı etmediler. Şu anda David'in evinin yakınlarında işlenen suçlarla ilgili kanıtları kontrol ediyorlar. Davanın çözülmesi ve ardından gelen ifşaatlar tüm Britanya'yı şoke etti. David'e, morg canavarı lakabı bile takılmıştı. David'in etrafındaki herkes şok olmuştu, bu kadar sakin ve sessiz bir adamın böyle bir şey yapabileceğine inanamıyorlardı. Ayrıca, görüştüğü kadınlar, kendileriyle yatakta herhangi bir sapkınlık göstermediğini söylediler. David'in 50 yaşındaki eşi duruşmadan hemen sonra boşanma davası açtı ve oğullarıyla birlikte şehri terk etti. David, danışman adli psikiyatrist Richard tarafından muayene edilmek üzere gönderilmişti. David'i muayene eden psikiyatrist onu manipülasyona, röntgenciliğe ve sadomazoşizme eğilimli dengesiz bir kişilik olarak tanımlamıştı. Ayrıca, adamın sorunları konusunda kendisine yardım edemeyecek durumda olduğunu da belirtmişti. Röntgencilik eğilimi, diğer insanların evlerine sızma arzusunu açıklıyordu.
Bu zihinsel sapmaya sahip insanların bunu daha da ileri götürme eğiliminde olduğu ve bunun da cinayete yol açtığı biliniyordu. Nekrofili ise bunun son aşamasıydı. David ahlakın dibine kadar tüm aşamalardan geçti. Birleşik Krallık yasalarına göre, cesetlerle alay etmek yalnızca 2 yıl hapis cezasıyla sonuçlanmaktadır. Ancak, birden fazla olay ve iki genç kızın öldürülmesine karıştığı göz önüne alındığında, David Fuller ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı.
Bu hikaye 2021 yılının yazında yaşandı ve tüm Birleşik Krallığın karışmasına neden oldu. 33 yaşındaki bir kadın Londra'nın merkezine yakın evine doğru giderken ortadan kayboldu. Onu birkaç gün aradılar ancak korkunç gerçek öğrenildiğinde herkes şok olmuş durumdaydı. Bu videomuzda sizlere Sarah Everard'ın başına gelenleri anlatacağız. Sarah 1987'de İngiltere'de doğmuştu. Lise ve üniversiteyi bitirdiği York şehrinde yaşıyordu. Daha sonra Londra'ya taşındı ve bir pazarlama ajansında çalışmaya başladı. Orada liderlik pozisyonunda çalışıyordu. 3 Mart 2021'de Sarah bir arkadaşını ziyaret etmişti. Akşam 9 civarında eve yürüyerek dönmeye karar verdi. Yolun 50 dakika sürmesi gerekiyordu. Eve dönerken Sarah erkek arkadaşını aramıştı. Ertesi gün buluşmak için sözleştiler. Ancak sonrasında Sarah'a ulaşılamadı. Ertesi gün erkek arkadaşı endişelenip polisi aradı. Polisler Sarah'ın evinin yakınındaki yolları araştırmak istedi. Sarah, Londra'nın merkezine yakın bir bölgede eve doğru yürüyordu. Memurlar bu istikamette 700'den fazla tanıkla görüştü. Mağazaların kameralarından da kayıtlar incelenmeye devam etti. Bir kamera kaydında Sarah görülüyordu. Saat 9.28'di. O sıralarda erkek arkadaşıyla telefonda konuşuyorlardı. 5 dakika sonrasında Sarah bir polis arabasının kamerasına yansıyan görüntüde görüldü. Ancak bu soruşturmaya yardımcı olmamıştı. Polisler bunun bir kaçırma davası olduğunda hemfikirlerdi. 5 gün sonra polis bu soruşturmadaki zanlıyı bulup tutuklamış, şüphelinin polis olması herkesi şaşırtmıştı. Bu polis memuru 48 yaşındaki Wayne Kazinas'tı ve 2018 yılında göreve başlamıştı. Londra'nın ana caddelerinde çalışmış, iyi silahlar taşımıştı.
Birleşik Krallık'ta polisler nadiren iyi silahlar taşıyabiliyordu. Polisler şüpheliyi bulmalarına hangi kanıtın yardımcı olduğunu söylemediler. Sadece zanlının evinin arandığı biliniyordu. Wayne'in birlikte yaşadığı kişi de gözaltına alınmıştı. Kızı kaçırmasına yardım ettiğinden şüpheleniliyordu. Ancak kısa bir süre sonra serbest bırakıldı. Londra'da herkes tedirgin ve tüm dikkatler bu dosyaya çevrilmişti. İnsanlar soruşturmanın başka şehirlere nakledilmesini istediler ve Londra'da bunu normal bir şekilde araştırabileceklerine inanmadılar. Çünkü polisler zanlının meslektaşları ve arkadaşlarıydı. 10 Mart'ta polis Londra'dan 90 kilometre uzaklıkta insan kalıntıları buldu. Ceset siyah bir çantanın içerisindeydi. Laboratuvarda yaklaşık bir hafta boyunca kimin vücudu olduğu anlaşılamadı. Çünkü korkunç bir durumdaydı. Bu bedenin Sarah'a ait olduğu sadece dişlerin röntgeninden anlaşılabildi. Bu gelişmelerden sonra Wayne cinayetle suçlandı. O ana kadar karakola kafa travması nedeniyle iki kez ambulans gelmişti. Wayne odada kendisine zarar vermeye çalışıyordu. Londra halkı yaşadığı şoku atlatamıyordu. Şehir merkezinde polisin kızı nasıl kaçırdığı anlaşılamıyordu. Bir akşam insanlar Sarah için sokağa çıkmış, onun ruhu için dua etmek istemişlerdi. Ancak polis buna müsaade etmemiş, kalabalığı dağıtmaya başlamıştı. Bunun üzerine çok daha sinirlenen halk en yakın mahkemeye başvurmuş ancak oradan da reddedilmişti. Birçok insan sokakta kalmaya devam etmiş, bazıları ise eve gidip Sarah için mum yakmıştı. Bu dava Boris Johnson tarafından destekleniyordu. Elinde afişler olan insanlar sokaklara dikildi. Her geçen saat daha fazla insan katılımı gerçekleşiyordu. Halkın hiçbir taşkınlığı olmamasına rağmen polisler birkaç kızı gözaltına almıştı. Polisin bu davranışı Büyük Britanya halkı arasında saldırganlığa neden oldu. Halk Londra Emniyet Müdürü'nün görevden alınmasını istiyordu. Emniyet Müdürü ise bir kadındı ve kadınlar arasında daha da fazla şaşkınlığa neden olmuştu. İnsanlar kadın polisin adalet isteyen insanların barışçıl bir şekilde toplanmasını neden durdurmak istediğini anlayamamıştı. Emniyet müdürü ise sokağa çıkanların başkalarını tehlikeye attığını söylüyordu. Çünkü o zamanlar bir koronavirüs tehlikesi vardı. Ancak bu cevap halkı ve hükümeti memnun etmemişti. Hükümet emniyet müdürünü görevden alarak insanların dışarı çıkmasına izin vermişti. Mitingler ertesi günde devam ediyordu. Kadınlar kendileri için adil bir soruşturma ve güvenlik talep ettiler.
Birkaç ay sonra mahkeme başlamıştı. Fail suçunu kabul etti. Olay gününden birkaç gün önce Wayne bir araba kiralamıştı. Mağazaya gitmiş, güçlü bir streç film almıştı. Wayne, Sarah ile tanışmıyordu. Onu sokakta görüp tesadüfen seçmişti. Polisler, Wayne'in polis memuru olmanın avantajını kullandığını, kızı gönüllü olarak polis arabasına bindirdiğini varsayıyordu. Sarah'ın çığlık atmamasına karşılık arabaya zorla bindirilmediği anlaşılıyordu. Sonrasında Wayne arabayla 2,5 saat uzaklıktaki köye gitmişti. Namussuz Wayne gece bir sularında vardıkları köyde Sarah'a tecavüz etmiş, sonrasında da öldürmüştü. Birkaç ay sonra polisler Sarah'ın nasıl öldürüldüğünü anlamayı başarmıştı. Sarah boğularak öldürülmüştü. Wayne olayın ertesi günü Londra'ya geri dönmüş ve meslektaşlarına çok fazla stres altında olduğunu söylemişti. Silah taşımak bile istemiyordu. Ertesi gün hasta olduğu için işe gelmeyeceğini söylemişti. Ancak o akşam Wayne polisler tarafından tutuklanmıştı. Polisin gelmesine 40 dakika kala telefonundaki tüm bilgileri silmişti. Kendi uydurduğu bir hikayeyi ise polislere detaylı bir şekilde anlattı. Wayne, hayat kadınlarının hizmetlerini sık sık kullandığını ancak son zamanlarda maddi sıkıntılar yaşadığını söyledi. Bu yüzden onlara ödeme yapamadığını, genel ev patronunun kendisini tehdit etmeye başladığını söyledi. Ayrıca Wayne'den onlara yeni bir kız getirmesini istediklerini söyledi. Tabii kimse ona inanmamıştı. Çünkü fail seçkin bir polis departmanında çalışıyordu. Küçük bir miktar para yüzünden birinin onu tehdit etmesi pek olası değildi. Bu hikaye doğru olsa bile Wayne kızı genel eve teslim etmemiş, canına kıymış, öldürmüştü. Polis ayrıca ilginç bir gerçeği daha öğrendi. 2015 yılında bir kız polisi aramış, sokakta arabanın içinde çıplak bir adamın oturduğunu söylemişti. Polisler Wayne olduğundan emindi. Ancak bu ortaya çıkarılmamıştı. Ortaya çıkarılsaydı Wayne polis olarak çalışmaya devam edemeyecekti. Ancak hepsi bu kadar da değildi. Şubat 2021'de Wayne restoranda otururken birdenbire soyunmuş, kendini ifşa etmişti. Bunu görenler polisi aramış ancak Wayne bunun için de cezalandırılmamıştı. Görünüşe göre Wayne'in meslektaşları her seferinde onun görevden alınmasından ve cezai işlem uygulanmasından korumuş, ona yardım etmişlerdi. 30 Eylül 2021 Wayne Cazinas ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Bu durum Londra halkını endişelendirmiş, güvensiz hissetmelerine neden olmuştu. Londra'nın merkezinde ışıltılı bir sokakta yürüyor olsalar bile.
Bu acı verici dosya böylelikle kapanmış oldu. Sizin bu dosyadaki çıkarımlarınız nedir? Siz de varmış olduğunuz sonuçları bizimle paylaşırsanız çok memnun oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.